Herkese merhabalar arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Özge Yağız ve Gökberk Demirci aşkından güzel paylaşımlarla karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonunu basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den tutku dolu, aşk dolu özel karelerimizi buyurun sizler için sunuyoruz. İzleyebilirsiniz. İyi seyirler.